Ses, kişinin o anki ruhsal durumunu, ait olduğu toplumsal ve kültürel katmanı yansıtır. Ses, duyguyu, güveni, tehdidi, şefkati ve hatta iyileşmeyi tetikleyebilir. Sesin insan psikolojisi üzerindeki etkileri çoğu zaman çok derin biçimde yaşanır. Psikolojide ses, yalnızca bir iletişim aracı değil, duyguyu taşıyan, güveni ya da tehdit hissettiren güçlü bir psikolojik düzenleyicidir. Duygusal aktarımın anahtarıdır. Ses tonu kelimelerden önce duyguyu iletir. Aynı cümleyi yumuşak bir sesle söylediğinde şefkat, sert bir tonla söylendiğinde tehdit olarak algılanabilir. Sinir sistemini etkiler. Ses bedeni doğrudan etkiler. Yavaş, sakin, ritmik sesler rahatlatır, güven hissi yaratır. Yüksek, ani, sert sesler ise savaş ve kaç aktivitesini hayatımıza katar. Bağlam ve güvenle ilişkilidir. Ses çocuğun dünyayı güvenli ya da tehlikeli algılamasına belirleyicidir. Tarihi mekanlarda sesin psikolojik etkileri, zaman algısının değişmesi, tarihi yapılarda yankılı adımlar, yüksek tavanlarda dağılan ses, taş duvarlardan dönen titreşimler kişide zamanın yavaşladığı hissini yaratır. Bu durum zihinsel durulmayı artırabilir. Derin duygusal etki ve saygı hissi, sessizlik ya da hafif yankı, şuhu, saygı, içe dönüşlük duygularını tetikler. Bu yüzden camilerde, kiliselerde, türbelerde insanlar istemsizce daha kısık sesle konuşabilir. Güven ve kapanmışlık hissi, taş duvarların ve kubbelerin oluşturduğu akustik ses kişiyi çevrelenmiş hissettirir. Özellikle Divriği Ulu Camii'de sesin eşit bir şekilde yayılması kişiye güvenmiş ve kapanmışlık hissini hissettirebilir. Psikolojik olarak korunma ve kapanma duygusunu bu durum kişide destekler, kişiye olumlu bir etkisi olabilir. Kolektif hafıza ile temas, tarihi mekanlarda ses, geçmişe denilen dualar, ayak seslerini, fısıltıları hatırlatır gibi algılanır.
Bu kişide süreklilik hissini oluşturabilir. Regülasyon ve içsel sakinlik sinir sistemini yavaşlatır, kalp atışını dengeler, içsel dengeyi artırır. Bu yüzden bazı tarihi yapılar iyileştiricidir. Tarihi mekanlarda duyulan sesler, ezan, çan, ayak sesi ve fısıltı kültürel olarak bir yere ait olma duygumuzu güçlendirir. Travma ve hassasiyet açısından değerlendirdiğimiz zaman da bazı kişilerde ani yankılar, sert seslerin büyümesi kaygıyı artırabilir. Özellikle travma öyküsü olan bireylerde bu etkiyi biz daha belirgin bir şekilde görmekteyiz. Ses akustiğinin düşündüğümüzden daha fazla etkisi vardır. Bir mekanda kendimizi huzurlu ya da gergin hissetmemizin nedeni bazen duyduklarımız değil, sesin nasıl yankılandığıdır. Akustik mekanın görünmeyen dilidir. İnsan o dili anlamasa bile bedeni hisseder, anlar. Mekan konuşmaz sanarız ama psikolojiye fısıldar. Onun için geçmiş zamanlarda da zaten birçok hastalıklarda bu seslerin, akustiğin ve ortamın tedavi anlamında kullanıldığını zaten hepimiz biliyoruz. Geçmiş zamanlarda böyle hastane, işte klinik tarzı yerlerden ziyade biliyoruz ki hepimiz tarihi mekanlarda bu iyileşme, şifa bulma anlamında birçok adımlar büyüklerimiz atmışlar. Yine aynı şekilde kişiler hastalandıkları zaman hem fiziksel hem psikolojik anlamda hiç fark etmez. Tarihi mekanlardaki o sesin akustiği, huzuru, ambiyansıyla beraber şifa bulmuşlar. Özellikle Divriği Ulu Cami bu anlamda atılan en güzel adımlardan bir tanesi.
Kan rengi büzüldü şehit vedanı, bana güller verin, kırmızı güller elinden çıkar giderim. Güller ağlar bana, derdi güller anlar. Bana güller verin, kırmızı güller verin.